Zafer AVM'ye hoş geldiniz. Bugün karşımda görmüş olduğunuz Beko'nun çıkarmış olduğu 31820 Pro Smart Inverter motor klima bulunmaktadır. Bu klima 18 BTU değerine sahip olup çoğu ortama ayak uydurmaktadır. BTU değerleri Beko klimalarda 7000'den başlayıp 24.000 BTU'ya kadar çıkmaktadır. A++ enerji sınıfı içerisinde bulunduğundan elektrikten de tasarruf etmektedir. Tek tuşla iç ünite temizliği sayesinde hava kalitesini son ana kadar korumaktadır. Yumuşak hava özelliği sayesinde denizin eşsiz serinliğini evinize taşımaktadır. Beko Pro Smart serisi klimalar A++ enerji sınıfında yer almaları, Ultra Ionizer hava temizleme ve sessiz çalışma modları gibi birçok gelişmiş özellikle donatılmışlardır. Fakat bu serinin en büyük farkı Wi-Fi ve bulut bilişim teknolojisi sayesinde akıllı cihazlar üzerinden kontrol edilebiliyor olmasıdır. Akıllı telefonunuz veya tabletinize yükleyeceğiniz uygulama ile evinizdeki, ofisinizdeki ya da yazlığınızdaki lokasyondan bağımsız bütün ProSmart serisi inverter klimalarınızı tek noktadan kontrol edebiliyorsunuz. Kullanıcıya ayrıca PC üzerinden kontrol arayüzü de sunulmuştur. Çalışma modu ve çalışma set sıcaklığı seçimi, hava yönlendirme fanının hız ve açılarının kontrolü, çalışma zaman aralıkları gibi standart kumanda ile yapılabilecek her şeyi akıllı cihazınızda daha kullanıcı dostu bir uygulama olan Connect Mobil uygulama arayüzü ile hızlıca gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayrıca etki dağıtımı sayesinde evde yaşayan herkes akıllı cihazından klimaların çalışma modlarını görebiliyor ve değişiklik yapabiliyor. Yazılım oldukça hızlı çalışıyor. Yapılan her değişiklik gecikmesiz olarak klimaya iletiliyor. Enerji verimliliği yüksek A++ sınıfında yer alan ProSmart serisi inverter klimalarda uygulama üzerinden anlık enerji tüketimini de görebiliyoruz. Beko'nun siz değerli müşterilere sunduğu ücretsiz keşif desteği ile evinize en uygun klimayı en uygun fiyatla sizlere sunmaktadır. Bu görmüş olduğunuz klimayı ve buna benzer diğer Beko klimalarını videonun açıklamalar kısmında bulunan www.bekoanabayisi.com sitesinden ulaşabilir, uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda da anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.